<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu bir de bir seni video karşınızdayım. Şöyle yapayım da mikrofon gelsin şu tarafa. Tamam. Güzel birlikte hep bir yeni video karşınızdayım. Sıkıntı çıkar bak. Like at, sıkıntı çıkar. Öyle. Bugün sıfırdan Clash Royale oynuyoruz. Sıfırdan. Öğretici yapmak için zaten birkaç tane maç attım. iki yüz kupayım şu an. Bu kadar yani, çok da bok yok burada. Daha şunu açmayacağım. Şunu şuraya gelelim, öyle açalım. Bu kim? Yiğit altmış bir kim anasını? Öbür hesabımdan kalan adam. Herhalde. <clears throat> Yani bunları çok hızlı bir şekilde yeneceğimi düşünüyorum. Toplamda üç maç atacağız. Tabi dört de atabiliriz. Eğer kısa sürerse. Eğer kısa sürerse yoksa sıkıntı çıkar. Bak sıkıntı çıkar. <laughs> Çok sıkıntı çıkar. Bunlar kolay olacağını düşünüyorum. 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 Hemen bir atakta atağa çıkacağım hemen. Ufaktan bir atağa çık. Ya bunu atmanın bir anlamı var mı? Gerek iksir şeyine girdi. Bunun arkasına okçu alsam bence bunların yüksek şeyi yoktur. Alev topusu falan yoktur bunun. Vardır da atacak kadar Arap yani beyinsizdir değildir diye düşünüyorum. Ya ben giriyorum. Ben ikinci maça geçiyorum. Sizi boş yere şey yapmayayım. Evet, ikinci maç. Öbürünü yendim. Adam devi tutmayı unuttu. Yenildi. Hızlı bir şekilde başlangıcımızı yapalım. Bekliyorum. İki devden girsem tutamayacaksın. Ben kafire böyle düşüyorum. Kafire. Bak izle, hemen hızlıca bir dev atağına çıkalım. Var ya, bunun tutması imkansız. Bir alev topu alsa hepsi ölecek ama o ayrı bir konu abi. Bunu düşündürmememiz lazım. E yine elendi. yirmi tane maç geçeceğiz böyle ya. Atayım ben her şeyi de. İkinci maça geçelim. Hadi hızlı. İkinci maç. Onu da yendik. Aynı taktikten ben de. Üçüncü maça geçiyoruz yani. Üçüncü maç. Oo bak bu iyi savunacak. İyi savundu bu. Bir alev alsam hepsi patlıyor ölecek de. Ama biz öndeyiz. Ben oraya Pekka alsam neyle tutacak? Pekka ile tutacak. Çünkü adamın da Pekka'sı var. Aynen. Of beni önde. <laughs> İkinci maça geç. Ay kaçıncı maçtayız oğlum biz? Unuttum. Neyse bakarız artık.
Bekliyoruz. Ya bu engelli falan herhalde. Engelli olduğunu düşünüyorum ya. Ben o adamın engelli olduğunu düşünüyorum şahsen. Çünkü hiçbir anlamı yok yani. Niye karıdan şeye basarsın? Alev, alevi saklayacağım. Sağ tarafı umursamayacağım çünkü çok vuramayacak sağ tarafı. Oraya atmayacağım şu an hiçbir şey. Atmak şu an malsız. Mallıktır. Arkadan hemen goblinlerle çıkalım. Yüz yüz goblinleri de tutamayacak. Çünkü bunlar alevi yok diye düşünüyorum. Atacak kadar kafir değiller. Kafire düşüyoruz, kafire. Yani goblin çıkar. Güzel bir atak yaparız belki buradan. Ama engelli olduğunu ben buradan anlıyorum cidden. Ya ben her şeyimi aldım şu an. Bence yenilecek. Aha tuttu adam ya. Adam cidden tuttu. Arkadan çıkalım. Yok tutamamış. Ben ikinci maçı alıyorum. Evet, direkt arena ulaştık. O yüzden öbürkü maça geçmedim bilerekten. Bekle yani. Gelen emojilere bak. Gelen emojilere bak Allah'ım. Ben olsam ben al ben almıştım şu an, biliyor musun? Hepsi çok iyi emojiler. Açıyorum bunu. İskelet, mezar, valkür, oy. Ne diyor oğlum? Fena. Çok fena şeyler geldi. Duygularım durmadı. Şimdi bunları bir arttıralım. Ya buradan Valkür almak istiyorum. Çünkü Valkür çoğu yerde iş yaptığını biliyorum. O yüzden alıyorum çünkü. Yani anladınız ya. Kesin o amaç. Bunu neyin yerine alalım? Ee, e, bunun yerine alalım. Pompacı almayalım. Pompacı almayalım ya. Ben şu an iyi. Bunları arttırdık. Tamam. Hemen diğer maç. Geç oğlum. Şu an kaçıncı maçtayız? Video üç dört maç atacaktık. yirminci maç oldu herhalde. E yine çok kolay bir şekilde savunma yapacağımı düşünüyorum. Bu yine savunamayacak abi. Ben biliyorum bu malı. Allah kahretsin, bu ne kadar orman evladı ya. Bunda pek katalım, pek öndeki orman evladını yok etsin.
Yok abi bu hiçbir şey yapamaz ya. Bu, ben buna döşerim. Ben buna döşerim bu arada. Bak şu an çok fena bir çıkış yapacağım abi. Ama şu an işte imkansız tutamaz. Onlar da kaçırdı. Bir tanesini öldürdü yine. Bir şey olmaz. Ya tutamaz ki, tutamaz ki. Atıyorum buraya alev. Nasıl döşedik ama. Ben diğer maça mı geçsem size boş yere uğraştırmayayım diyorum. Bu kadar mal bir insan göremedim yani. Of, dörtlü combo. Çok fena eksi zararına girdim. Ben şu an giriyorum. Ben kaydı kapatmayı unutmuşum. Hadi bay. Evet, bu son maç artık yeter ya. Bunu aldık daha ya. Bunu aldık. Korku, korku videosu çektim az önce. Dedi ki çok Kıbrıs'ın bir videosu. Ya olamaz, yapamam ben böyle bir şey dedi. Ben de mantıken olmaz hocam, öyle bir şey olmaz. Ama kabul etmedi, o yüzden yükleyemedim. Ama da korku videosu çekmiştim. Slender'in Al Yusuf mudur nedir? Öyle bir video. Kolay geçti ama zaten bitiremedim. Bir tane not şey yok çünkü oyundan kaldırılmış mı ne olmuş artık. Ne bok yedilerse. Ay ay, çok kolay bitiyor şu maçlar. Salayım ya abi, kendi mallığıydı çünkü. Kendi mallığı. Gelsin hadi kuleme gel. Ben sağdan bu sefer sol, solu gram umursamayacağım. Full sağdan gireceğim. Yani sağ tut haydi. Sağ tut. Hiçbir şey atayım mı arkasına? Atayım mı? Evet. Dedi. Oo, sağdan giriyor. Ben de soldan gireyim dedim. Beyni yok işte. İki kule de gitti şu. Kulenin yanı canı, kulenin canı yine bir kalsın istiyorum da. Beyni yok o kadar. Gördüğünüz gibi.
Ya ben giriyorum bütün gücümden artık ya. Orada bir var kurası var ya. Büyük bir iksir içeriden geçer de bu o kadar mal olduğu için. Biraz mallık var tabii insanların. Arkadan çok büyük bir şey ordu toplayacağım şimdi, izle. Arka tarafa büyük bir ordu toplayacağız. Şöyle oklar. Şöyle mini Pekka. Valkür. Şövalye. Bu. Gülücük atalım. <laughs> Dur hatta şöyle atalım. Evet, videomuz bu kadar. Abone olun. Like atın. Bak beni delilendirme bak. Son zamanlarda beni çok sınıyorsun. Bu tür durumlar o anlama geliyor tabii, ben burada kötü şeyler yaptığıma bakmayın ya işte. Neyse hadi kapat lan videoyu. Kapat aklım. Like at. O kadar, hadi kapat.